Siberin Günlüğü.
Tuğba merhaba.
Merhaba Murat, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi diyelim, iyi olsun valla. İşte koşturuyoruz.
Olsun. Aynen. Bu hafta malum konuyu konuşacağız. Başlığa da öyle karar verdik, malum konu diye. Ama hangi konu olduğunun adını söylemeyeceğiz. Niye öyle?
Ya çünkü çok fazla böyle kan emici gibi insanlar sosyal medyada bilen, bilmeyen, konunun uzmanı olan, olmayan, o işletmede çalışan, çalışmayan o kadar spekülatif e, içerikler paylaşıldı ki özellikle sosyal medyada. Ben çok iyi anlıyorum tabii ki hani bu tür vakaları yaşamış, zamanda da yönetmiş bir insan olarak gerçekten e, yani ateş düştüğü yeri yakıyor. Öncelikle geçmiş olsun diyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Evet.
Ee, ben bu arada bir de hani daha sonra detaylı olarak da konuşuruz ama e, malum kurumun genel müdürünü de e, gerçekten tebrik etmek istiyorum. E, LinkedIn'de e, mükemmel bir e, açıklamada bulundu, yazı yazdı. Hatta ana kısım yetmedi, biraz yorumlara da sarktı. E, özetle dedi ki hani şu anda bırakın işimizi yapalım. E, çok fazla yalan, yanlış haber dolaşıyor, bilen bilmeyen yorum yapıyor ki çok haklıydı. Ve de son olarak da hani imajımız, reputasyonumuzdan daha çok e, şu anda sistemleri güvenli hale getirmeye uğraşıyoruz diye çok açık, net, düzgün bir iletişim kurmuş durumda. E, bu firmanın isminden e, reputasyon sağlamaya çalışmak da hakikaten son derece yanlış. O yüzden biz de malum firma olarak devam edelim istersen.
Evet Murat, bir de benim yine bir şey dikkatimi çekti. Yani adamcağız orada çok dürüst ve içten bir şekilde bir paylaşımda bulunmuş. İnsanlar güzel geçmiş olsun dileklerini diliyor vesaire ama bazıları da işte biz de bilmem ne firması olarak size işte destek vereceğiz vesaire falan, hani durumdan vaziyet çıkartıp işte satış yapmaya çalışma vesaire falan gibi girişimlerde bulunuyorlar. Ee, ben hani merak ediyorum gerçekten bu işin içinde piyasada bu işi yapan e, bir e, meşhur bir danışmanlık şirketinin sahibi olarak sen bu kısmı nasıl yorumluyorsun?
Eh, üzülüyorum. E, iki açıdan da üzülüyorum. E, ama bunu sadece bir danışmanlık şirketi yöneticisi olarak değil, bir Türk vatandaşı olarak üzülüyorum Tuğba. Çünkü hem e, böyle satış yapmak isteyen insanlara üzülüyorum, hem de onların buna devam etmesine neden olan e, böyle satış yapmak isteyenlerden alan insanlara üzülüyorum. Bunu biraz spam'e benzetiyorum. Spam niye hala hayatımızda? Çünkü spam göndermek çok ucuz, çok kolay ve çok sayıda adette e-posta gönderiliyor. E, ama hala e, spam'den e, işte çeşitli kol saati, ilaçlar vesaireler alanlar var ki spam göndericiler bundan para kazanıyor. Yani suç para ediyor. E, spam de bu suç olduğuna göre ve dolayısıyla bu nedenle de bu tip e, reklamlar ya da bu tip yersizliklerin ardı arkası kesilmiyor. Gerçekten üzülüyorum.
Yani ben düşünemiyorum şu anda mesela hani herhangi bir etkinliğe katıldığımız zaman zaten hani o etkinliğe katılmayan, e, sponsor olmayan, kendini gidip orada demo ortamıyla olsun ya da işte müşterisiyle birlikte başarı hikayesi anlatarak olsun temsil etmeyen bir sürü e, tanımadığımız, e, adına güvenlikçi demekte zorlanacağım, hiçbir başarı hikayesi olmayan, referansı olmayan şirket e, mail yığınına, mail saldırısına uğruyoruz. Bu da bir nevi spam bence gerçekten.
Kesinlikle öyle.
Evet ve e, yani I T yöneticileri adına da ben de burada hani bir, bir şey söyleyeyim. Hani düşünemiyorum şu anda onların inbox'ını. Hani ne kadar fazla firma işte biz yapalım, biz yapalım, biz şunu veriyoruz, biz şu hizmeti satıyoruz vesaire diye gidiyordur oraya ve e, bir takım teklifleri sunmaya çalışıyordur. Hakikaten üzücü. E, ben birkaç burada bir e, şey vermek istiyorum. Hani al, not aldığım şeyler var. Hani üzerine konuşmak istediğim. E, özellikle işin bir iletişim boyutu var değil mi Murat? Yani ilk etapta aslında belki de kurum da bu durumu anlayana kadar hani sitenin yayınının neden kesildiğini ya da neden hizmet veremez noktaya geldiğini e, anlayana kadar bir basın açıklaması yapmakta ya da işte siteye bir uygun bir metin yerleştirmekte bazen gecikiyor. Çünkü orada dakikalarla savaşıyorsunuz. Henüz olayın ne olduğunu ya da varsa bir ihlal, ihlalin boyutunu anlamaya çalışıyorsunuz. Biliyorsun bu konuda yetmiş iki saat kuralı var K V K K'nın eğer kişisel veri dokunan bir şey varsa. Bence çok kısa bir süre. Yani evet anlamıyor muyuz? Tabii ki anlıyoruz ama işin boyutunu, e, gerçekçi olup olmadığını, bu gerçekten böyle mi yoksa bir tehdit mi sadece kısmını anlayana kadar gerçekten bayağı bir zaman geçiyor. E, ve hani orada o kadar ciddi kirli bilgiler oluyor ki Murat. Yani kendi iç departmanlarından en junior'ından en senior'ına kadar, işte iş biriminden tut I T'deki en e, güvendiğin e, mimarına kadar diyeyim, e, e, bir takım bilgiler doğrulanmadan teyide muhtaç şekilde yönetime ulaşıyor ve buralarda gerçekten kriz yönetmek birken bin katı zor oluyor. E, bu nedenle işte o ilk çıkan e, metinler e, biraz e, durumu anı e, hafifletecek, anı freeze edecek, biraz zaman kazandıracak nitelikte olabiliyor. İnsanlar buna çok yükleniyorlar. Mesela siteye baktığımızda işte ilk yanıtta, verdikleri ilk yanıtta sitenin bakımda olduğunu e, yazmışlardı. İşte sizin için güncelleniyor sitemiz şu anda bakımda demişlerdi.
Hı hı.
E, fakat işte sosyal medyada durulmadı zaten konu. Biliyorsun fazlaca dillendirildi. Atağın nasıl olmuş olabileceğiyle alakalı türlü türlü senaryolar paylaşıldı. E, ve günün sonunda dediler ki evet biz bir siber saldırıya uğradık. E, bu da bütün dünyada herkesin başına gelen bir konu. Doğru. Daha yeni Honda oldu biliyorsun. Biz yoktuk.
Evet.
Ekip arkadaşlarımız sundu haberi. Yani bütün dünyada koskoca Honda'nın başına geldi. Senin mi başına gelmeyecek? Herkesin başına gelebilir. Her an gelebilir. Biz de zaten bunun için çalışıyoruz. Bunun için ekmek yiyoruz. E, ve E, do- dolayısıyla böyle bir açıklama sonradan gelmiş bulundu.
Kesinlikle.
Hani insanların bu kadar durumu e, katastrofik şekilde değerlendirmesini ben e, haklı ve yerinde bulmuyorum. Atak vardır, bir saat yerine gelirsin yaptığın yatırıma göre. Atak vardır, bin günde e, eski haline dönemezsin. E, bu tamamen neyi e, ne kadar e, zarar gördüğüyle alakalı bir konu. Burada da çok doğru tespit ve e, teşhis ve tedavi uygulanması lazım. E, ben eminim konunun uzmanlarının şu anda işinin başında olduğuna. E, ama bu krizi yönetmek ve iletişim anlamında gerçekten ülke olarak e, ve firmalar olarak çok ciddi gelişim alanımız olduğunu düşünüyorum. Sen ne diyorsun Murat?
Evet, kesinlikle öyle. Yani tartışacak pek bir şey yok söylediklerinde. Ancak ufak tefek bir iki ek yapabilirim. Biraz kurumun hangi durumda neye ihtiyacı olduğuna göre de çalışıyor olmak gerekiyor, öyle değil mi? Mesela çok eski fakat benim çok önemsediğim bir örnek vardır. Ee, bizdeki Trafik Tescil Müdürlüğü, işte kaymakamlık gibi birkaç tane e, devlet kurumu e, Almanya'da aslında tek bir e, merkez. Ee, burada Doğu Almanya'da bundan yıllar önce bir büyük sel felaketi oluyor ve söz konusu kurum aslında bir e, felaket yedekleme hazırlığı içinde olmakla birlikte henüz yatırımlarını yapmadıkları için e, selde bir anda e, sistem odası e, sular altında kalıyor. Bir iki gün sonra sular çekildikten sonra içeri giriyorlar. Tuğba, sistem odasının kapısını açamıyorlar. E, duvarda bir delik açıp içeri girdiklerinde anlıyorlar ki su basmış, su çekilmiş ama geride e, diz yüksekliğinde çamur kalmış, katılaşmış bir vaziyette. Kapı o yüzden içeriye doğru açılmıyor. E, neyse içeri giriyorlar. Birisi o çamurun üzerinde işte yürümek, yüzmek, sürünmek arasında bir hareketle yedek sistemlerin olduğu yere gidiyor. E, yedek kartuşlarını o zamanki alıyor, çıkartıyor. Ee, işte bir e, I B M marka mainframe kullanıyor o zaman. Bir mainframe hemen acil sipariş ediyorlar. Bir A S dört yüz küçük bir model. Arkasından bir backup ünitesi e, ve üst katta geçici olarak bir sistem odacığı kuruyorlar. E, sistemler geliyor, bunlar bağlanıyor. Backup'lardan geri dönüş yapılıyor. Sistemin kaldığı hale geri dönmesi için gereken süre on gün. E, sistem odasına girdikten sonra. Sistem odasına girmek için de bir iki üç gün geçiyor. Sular basılıyor ve basıyor ve çekiliyor. iki hafta. Fakat bir şey fark ediyorlar Tuğba. Müşteri memnuniyetsizliği yok. Niye? E çünkü Dresden'e e, sel basmış. İnsanlar şey olmuş, insanlar o sırada ev taşımıyorlar, araba almıyorlar, araba satmıyorlar. Dolayısıyla bunların kaydı için devlete gelmeye de ihtiyaçları yok.
E, Türkiye'de de öyledir. Aslında çoğu bankanın kendine özgü e, iş sürekliliği planları oldukça detaylıdır. Ama tüm İstanbul'u etkileyebilecek ya da tüm Türkiye'yi etkileyebilecek bir Merkez Bankası kaynaklı bir mesela E F T problemi, merkezi bir E F T problemine karşın ya da genel bir e, deprem problemine karşın bankalar daha rahat durumda. Çünkü o zaman bankacılık sistemi ve bankacılık sisteminden beklenti ortadan kalkacağı için aslında tekrar ayağa kalkmak için daha uzun bir zaman var. Oysa sadece bir bankanın başına bir şey geliyorsa çok daha hızlı hareket etmek gerekiyor. Bunun iletişim tarafı son derece önemli. İletişim tarafı ile ilgili olarak da söylemek istediğim şey şu Tuğba. E, bu tip çalışmalarda hazırlığı yapmanın en önemli adımı aslında bununla ilgili tatbikat yapmak. Çünkü tatbikat yaptıkça insanların kas hafızalarında, dil hafızalarında bu yer etmeye başlıyor. Ve acil bir durum olduğunda e, yönetimdeki birisi bir dakika bununla ilgili şu iletişimi kurmalıyız diyor. E, benzer çalışmaları e, yapmak oldukça önemli. E, malum kuruma tekrar geçmiş olsun kendi adıma. E, bence e, kötü bir durum ama bir taraftan da düzgün bir şekilde başa çıkmak için ellerinden geleni yapıyorlar. E, etraftakiler için de tüm meslektaşlarımız adına onlardan özür diliyorum diyeyim ne yazık ki.
Evet, ben de tekrar geçmiş olsunlarımı iletiyorum. Buradan yine son bir mesaj da ben eklemiş olayım. Bütün kurumlara arkadaşlar, irili ufaklı herkese I S O yirmi iki bin üç yüz bir standardını almalarını, edinmelerini ve uygulayabildikleri ölçüde o standardı uygulamalarını tavsiye ediyorum. Ee, gerçekten kurumsal iletişiminden tutun, işte I T'deki en ufak bir uzman yardımcısına, işte yeni başlamış bir stajyere kadar, e, herkesi ödevlendiren, görevlendiren bir sistem. E, bu tür kesintilerde, böyle durumlarda en azından, e, kontrolü yitirmemiş oluyorsunuz. Dediğin çok doğru Murat.
Hı.
E, o kas hafızası çok önemli. Peki, güvenli günler diliyoruz o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.